Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Herkese iyi günler diliyorum. İyi bir hafta ve bol kazançlı haftalar diliyorum. Bugün nelere bakacağız? Bitcoin ve Ethereum'da ayrıca kripto paralar genelinde bir temel analizde bulunacağız. Her zaman biliyorsunuz temel analizin ne kadar önemli olduğunu hep söylemişimdir. Çünkü temel olmadan teknik olmaz. Temel yoksa bina yoktur. O yüzden en önemli nokta kripto paralarda ve tüm finansal piyasalarda temel analiz yapabilmek ve temel analizin üzerine de teknik analizi oturtturabilmektir. Bu konuda usta olduğumu öne sürmüyorum ve kesinlikle ve kesinlikle yaptığım yorumlar, analizler veyahut da bilgiler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi veyahut da finansal bir tavsiye olmadığını da özellikle belirtiyorum. Arkadaşlar, iki gündür piyasada değişik bir savaş var. Yani kripto paralar özelinde ve Tesla hisselerinde de bulunan büyük bir savaş ortaya çıkmış durumda. Bu savaşın birinci kahramanı Michael Burry. Bu adam kimdi? iki bin sekiz yılında mortgage çöküşünü, mortgage krizini bir yıl öncesinden bilip ve buna karşı tüm banka hisselerinde şunda bunda short pozisyonlar açan bir finansal yatırım uzmanıydı. Ve bununla beraber bu adam meşhur oldu, ünlü oldu. Yani dünya genelinde tanınmaya başlandı Michael Burry. Ve çok güzel kazançlar elde etti ve kazandırdı yatırımcılarına. Bunun da bir filmi var. The Big, The Big Short diye. Bunu ben iki üç defa izledim. Sizlerin de izlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. The Big Short hakikaten güzel bir film ve fin-, finansal piyasaların ne kadar da değişik bir, e, yapı olduğunu da anlatan bir film. <clears throat> Bu Michael Burry ne yapıyor? Michael Burry Mart ayından itibaren sekiz yüz bin hisselik bir Tesla operasyonu gerçekleştiriyor. Mart ayında Tesla'ya karşı çok fazla değerlendiğini düşünerek sekiz yüz bin hisselik bir kısa short pozisyon açtı. Satış pozisyonu açtı. Ve şu anda kârda. Pozisyonları kâra geçmiş durumda. Bunun üzerine pazartesi günü iki yüz bin hisse, iki yüz otuz beş bin beş yüz kadar daha Tesla'ya satış pozisyonu gerçekleştirdi. Bununla da durmadı arkadaşlar. Cathie Wood'un Ticker A R K dediği Bitcoin ve kripto paralar <clears throat> E T F'ine de, E T F fonuna da gene short pozisyon açtı ve kripto para piyasalarının çökeceğinden bahsetti. Bunun üzerine piyasada hakikaten bir savaş başladı. Boğalarla ayılar dedikleri kişiler Alıp satıyorlar, birbirlerine karşı el değiştiriyorlar. Ama Burry bu şekilde yaparak piyasayı alt üst etmişe benziyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra Tesla dört nokta yedi oranında, ARK ise iki nokta altı oranında düştü. Bu Amerikan borsalarında, bizim Türk borsalarında devre kesici dediğimiz otopilot sistemi var. Bu düşüşle ilgili de hemen otopilot sistemi devreye girerek spekülasyon var mı yok mu diye araştırmaya başladı arkadaşlar. Bu Bloomberg'in haberi. Bu Bloomberg sitesini zaten takip ediyorsunuzdur. Etmenizi de öneririm. Finansal piyasalarda iseniz zaten teslim et, takip etmeniz gerekiyor. bir milyon yetmiş beş bin beş yüz hisselik bir short pozisyon açtı. Peki bu Michael Burry doğru iki bin sekiz krizini tahmin etti. Yatırımcılarına ve kendine büyük paralar kazandırdı. Ama Cathie Wood, yani <clears throat> Cathie Wood'un hisselerine, ARK hisselerine bu adam en son short açmıştı ve piyasa bu yüzden, yani E T F'lere açılan short'tan ötürü sıkıntıya girmişti. Peki Cathie Wood kim? Cathie Wood geçen yıl E T F'lerinde yatırımcılarına en çok kazandıran yatırım uzmanı arkadaşlar. Bu kişi de, yani Cathie Wood da Michael Burry'den için Twitter'da dedi ki bu adam evet iki bin sekizde, e, piyasaları bildi, emlak krizini çözdü ama, ama dedi inovasyondan ve teknolojiden anlamadığını biliyorum dedi. O yüzden burada dedi yanılacak dedi ve dediğim gibi aralarında büyük bir savaşa başladılar. Amerika'da bu savaşlar çok oluyor. En son GameStop hisselerinde hatırlarsınız arkadaşlar. Küçük bir buçuk milyon yatırımcı büyük bir fonu az kaldı batırıyorlardı. Ve vadeli opsiyon piyasalarında bunlar olabiliyor. Peki ne yapmak lazım? <clears throat> Hakikaten çalkantılı bir dönemdeyiz. Yani şu an piyasa yön belirliyor kendisine. Temel olarak bakarsak Bitcoin'de Kasım ayında çok büyük bir güncelleme var arkadaşlar. Kasım ayında çok büyük bir güncelleme var. En son bu güncellemenin çok daha düşük değerde olanı, yani çok fazla önemli olmayanını iki bin on yedi yılında yaşamıştık. Segwit iki araştırabilirsiniz. O dönemde Bitcoin fiyatları üç bin altı yüz yetmiş civarındaydı ama şu an o güncellemeden sonra on dokuz binleri görmüştü. Peki bu güncelleme ne zaman geliyor? Kasım ayının on beşinde geliyor. Bu yıl Kasım ayının on beşinde yapılacağı söyleniyor. Bu güncellemeden sonra eğer orada yedi x yaptıysa burada da bir üç dört x yapması kuvvetle muhtemel. Benim beklentim bu yönde ve Bitcoin'in yıl sonunda işte bu güncellemenin ardından da çok iyi fiyatlara geleceğini düşünüyorum. Konuştuğumuz hiçbir şey asla yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Aynı zamanda teknik analize bakarsak arkadaşlar, Bitcoin'de son dönemde belirlediğimiz bir formasyonumuz vardı. Burada bir megafon formasyonundan bahsediyorduk arkadaşlar. Şuralardayken bu megafon formasyonunu çizip buraları da hedef göstermiştik ve işte madencilik gelirlerimizi veyahut da başka gelirlerimizle coin almaya başlamıştık yüzde yüz oranda. Şimdi durum ne arkadaşlar? Evet, buraya geldik. Buradan böyle döndük. Buradan megafonun işte şurada gördüğünüz üst çizgisinden bir direnç yemiştik. Aşağı geldik. Yukarıya kırdık. Yeniden megafonun üst çizgisini aşağıya doğru kırdık. İkinci kez. İkinci kez yukarıya kırdık ve üçüncü kez aşağıya kırdık. Bugün çok önemli bu konuda. Teknik olarak bakıldığı zaman bugün hakikaten çok önemli. Çünkü şurada şuradan yükselen bir kısa vadeli yükselen trend çizgimiz var. Burada da uzun vadeli altmış dört binden gelen düşüş trend çizgimiz vardı arkadaşlar. Bugün hakikaten çok önemli çünkü burayı kırarsak gün sonu kapanışını şuralarda kırk beş bin kırk altı bin civarlarında yapabilirsek bunun bir fake olduğunu, bunun boğa tuzağı olduğunu anlayacağız ve yukarıya doğru yükselmemize devam edeceğiz. Ama burada megafon formasyonunun üst kısmı bize artık bir direnç oluşturmaya başladı. Çünkü destek olmuştu daha öncesinde. Şimdi direnç olmaya başladı. Eğer bu direnç kırılırsa <clears throat> eğer bu direnç kırılırsa kısa vadede desteğimiz kırk iki bin dört yüzler civarı. Ama daha aşağıda bulunan desteğimiz ise arkadaşlar otuz yedi bin sekiz yüzlerde. kırk bin yüz on beş kuvvetli destek, ondan daha kuvvetli olan desteğimiz ise otuz yedi bin sekiz yüz. Peki ben ne düşünüyorum? Finansal tavsiye veyahut da yatırım tavsiyesi olmadan kendi yorumlarımla kendimi bağlayan bir şekilde bahsedebilirim. Ben bu megafon formasyonunun üzerinde devam edeceğimizi düşünüyorum. Peki bu megafon formasyonunun bitti mi? Aslında megafon nasıl çalışır? Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı çalışır. Ama şu anda piyasa boğa piyasasındayız ve beklentilerimiz var. Ne var? Bitcoin'in büyük güncellemesi var.
Bu güncellemenin olması hasebiyle önümüzde ben hakikaten Bitcoin fiyatlarında yıl sonu yüz binleri çok rahat göreceğimizi düşünüyorum ve buna inanıyorum. Bu nedenle hiçbir şekilde satış yapmıyorum. Madencilik gelirlerimi dahil piyasaya aktarmaya devam ediyorum. Peki Ethereum tarafına bakarsak Ethereum'da ne oluyordu? Ethereum'da da böyle bir W formasyonumuz vardı arkadaşlar. Bitcoin'de de ee, gördüğümüz şurada bir W'muz vardı. Şuraları düşünüyorduk. Buralarda da bir direnç var. elli binde küçük bir direncimiz var. Onun üzerinde de elli dört binde bir direncimiz var. Zaten buradaki artık üçüncü seferde burayı kırarsak muhtemel hedefimiz elli bin direktman. Şimdi Ethereum'da peki ne düşünüyorduk? Ethereum'da işte burada bir W formasyonumuz vardı. Bunun üzerinde çalışmaya başlamıştık. Şurada ikili dip yapmıştık. Double dip dediğimiz bu ikili dipten sonra zaten şuranın çok fazla kırılması gerekiyor. Ama bu bizim formasyonumuz, grafiğimiz uzun vade olduğu için burayı kırdıktan sonra da burada bir retest yapacağını <clears throat> düşünmüştük. Peki retest'in desteği neresiydi arkadaşlar? iki bin dokuz yüz elli dolar, iki bin dokuz yüz yirmi beş dolar, iki bin dokuz yüz yetmiş beş dolar aralığıydı. Buralarda bir müddet çalışıp sonrasında yukarıya doğru <clears throat> hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Piyasada kötü bir haber, kötü bir F U D, korku, panik, panik ve endişe yaratacak herhangi bir haber olmazsa ben bu grafiğin çalışacağına hala inanıyorum. Çünkü grafiği çizdiğimiz yerler zannedersem buralardı ve buradan buraya kadar çalıştı. Retestini de doğru tahmin ettik. Bundan sonra nereye gider? Evet, nereye gider arkadaşlar? Eğer Bitcoin A T H'sini iki x yapacaksa böyle konuşuluyor. Yani altmış dört bin yüz yirmi binlere giden bir Bitcoin hareketi yıl sonuna kadar göreceksek Ethereum'da da bunu ben on bin doların üzerine atacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmaksızın belirtiyorum. Ayrıca bu Ethereum'da piyasaya arz olan coinlerin azalması nedeniyle, yani günlük arz olan madencilerin gelirlerinden kestikleri için E I P bin beş yüz elli dokuzla birlikte Bitcoin'e göre çok daha iyi bir performans ortaya koyacağını da tahmin edebiliyorum. Yıl sonu için Ethereum için yirmi bin dolar diyenler var, on beş bin dolar diyenler var, elli bin dolar diyenler var. Bitcoin'le aynı seviyelere gelecek, hatta geçecek diyenler dahi var. Ben bunlara çok inanmıyorum çünkü daha realist olmak lazım. Yani Ethereum hiçbir zaman bir Bitcoin, evet Bitcoin'den daha iyi bir teknolojisi olabilir, daha hızlı olabilir, daha çok iş yapıyor olabilir ama Bitcoin de Bitcoin'dir. Yani sonuçta herkes Bitcoin'i biliyor ama en azından duymuş. Dünyanın yüzde ellisi Bitcoin'i duymuştur. Sadece duymuştur.
Yani dünyanın yüzde ellisi derken geri kalmış dördüncü, beşinci sınıf ülkelerden bahsetmiyorum. Avrupa, Amerika ve ikinci sınıf ülkelerden bahsediyorum. Evet, duymuştur ama yatırım yapmamıştır. Bu olabilir. Ama Ethereum'u bunun yüzde onu anca duymuştur arkadaşlar. O yüzden e, Ethereum'la ilgili beklentim bu şekilde, düşüncem bu şekilde. Piyasadan korkuyor muyum? Kripto para piyasalarından her zaman korkmak lazım, çekinmek lazım ama çok büyük de bir korkum yok. Peki çöküş gelirse, yani çöktük, çöp oldu piyasa, her şey mahvoldu falan diye düşünürsek, hani şurada bin beş yüzlerden tutup da <clears throat> buralara gelmiştik ya, böyle bir hareket bekliyor muyum? Böyle bir hareket beklemiyorum arkadaşlar ama finansal piyasaların genelinde çok büyük çöküş yaşarsak, iki bin sekiz krizi gibi çok büyük bir çöküş yaşarsak, burada da <clears throat> geri dönüşün muhtemelen sekiz yüz ile bin dolar arasında olabileceğini tahmin ediyorum. Ve madenciler için sekiz yüz ile bin dolar arasında da fişi kapatma, yani elektrik maliyetini kurtarmama gibi bir durum olacağını da düşünmüyorum. Çünkü yani sekiz yüz dolar hemen hemen maliyetimize yakın bir yerler olur. Ve en kötü senaryoda da Ethereum'u sekiz yüz dolarda görebiliriz. iki bin yirmi Mart ayında olduğu gibi çıkıp Dünya Sağlık Örgütü Delta virüs çok fazla arttı şöyle böyle deyip piyasayı üç x dört x aşağıya düşürebilir anlık. Çünkü iki bin yirmide bunu yaşamıştık biz, bakın şurada. Şuradaki hareket arkadaşlar. Yani burada bir anda şuralardan buralara <clears throat> buralara kadar mahvolmuştuk. Ondan sonra ise çok büyük bir çıkış gelmişti. Ama bunu nerede gördük? Her yerde gördük. Yani her yerde gördük derken Nasdaq'ta, S and P'de, altında, gümüşte, dolar endeksi bir anda yüz altı bin yaptı, oradan doksana düştü falan filan. Böyle bir <clears throat> açıklama gelirse, bu da Amerikan Başkanı Trump'ı çok rahatsız edip Amerika'dan kovmuştu Dünya Sağlık Örgütü'nü ve artık Dünya Sağlık Örgütü'ne dahil olmayacağını Amerika'nın o, o tür bir tutuma gitmişti. Şu anda piyasa genelinde, piyasa genelinde Biden zaten küreselcilerle hareket ediyor. Senato'da Bitcoin vergi yasası bilmem ne hiç umursanmadı ama Michael Burry'nin bu açıklaması biraz daha önemli olarak görüldü.
Aslında bu fiyat düşüşü belki de bir rahatlama, bir yani gevşeme olarak düşünülebilir. Çünkü şuralardan alamayan arkadaşlar buradan bizlere katılıp daha yukarıya sıçramaları gerçekleştirmemizi sağlayabilirler. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Asla düşünülecek bir şey değildir. Ben bu konuda e, kimseye yatırım tavsiyesi verecek vesaire gibi bir durumda da değilim. Twitter'da şurada burada yatırım uzmanlarını görüyorum. Yatırım uzmanlarını görüyorum. Piyasa yukarıya gidiyorsa o ben dedim yukarıya gitti. Aşağı <laughs> düşüyorsa aa ben dedim aşağıya düştü falan tarzında bazı şeyler görüyorum. Ama bunların hiçbirisi doğru değil. Adam sanki yatırım uzmanından çok daha iyi biliyormuş gibi. Sanki belgeleri vesairesi varmış gibi. Bildiğin yatırım tavsiyesi veriyor. En altına da yatırım tavsiyesi değildir diyor. Böyle bir saçmalık mı olur ya? Yani sen diyeceksin ki işte Bitcoin yıl sonunda yüz bin dolar olacak. Bana inanın, bana güvenin. İşte ben dedim oldu falan filan diyeceksin. Ondan sonra yatırım tavsiyesi değildir. E, yatırım tavsiyesidir bu yani. Yatırım tavsiyesidir bu. O yüzden arkadaşlar piyasada hiç kimseyi dinlemeyin. Peki piyasada ben nasıl kazanıyorum? Yani teknik analiz evet. Bakın amatörce yaz, yaptığım grafikler var ama hepsi doğru çalışıyor. Yani ben böyle grafiği süsleyip işte T D dokuz satım sinyali, bilmem ne alım sinyali, haftalık grafikte şöyle oldu, böyle oldu, buradan garip garip şeyler, şuradan oklar, buradan yükselecek, şuradan düşecek. Bunları yapmıyorum. Yani çok fazla da yapmaya gerek yok çünkü hani istediğin kadar grafiği süsle kardeşim. Yani piyasayı para belirliyor. Piyasayı temel analiz belirliyor. <clears throat> O yüzden ben daha çok ilk önce temel analiz yapıp ardından teknik analize gidiyorum. Bakıyorum, inceliyorum, bir formasyon belirliyorum kendime, çiziyorum, şöyle olur, böyle olur vesaire. Ondan sonra da bekliyorum. Eğer olmadıysa olmuyor zaten. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü kripto para piyasası çok spekülatif, haberlere çok açık bir piyasa. Bu nedenle <clears throat> para kazanmak için kimsenin ne dediğine bakmamak lazım arkadaşlar. Elon Musk şunu dedi, Michael Burry böyle yaptı, bilmem ne. Amerika'da işte Amerikan başkanı çıktı, şöyle dedi. <coughs> Çin diyor ki işte kripto paralara savaş açtım falan filan, bunlara çok inanmamak lazım. Başımdan geçen bir şeyi anlatayım. iki yüz elli dolardan Bitcoin almıştım bir miktar. beş yüz küsür dolarlara kadar ilerledi. Twitter'da bir anda bir haber yayıldı. İşte Çin ve Rusya kripto paralara karşı savaş açtı vesaire falan derken dedim abo Çin'le Rusya savaş açtıysa bunlara karşı mahvoluruz. Hemen elimdekilerin hepsini sattım arkadaşlar. beş yüzlerden beş yüz ellilerden dört yüzlere çekildi Bitcoin. Ondan üç dört hafta sonrasında ise bin iki yüz dolarlarda gördüm Bitcoin'i. O yüzden kimin ne dediğine bakmamak lazım. Çünkü Bitcoin'in bir hali var, bir tarzı var.
Bitcoin ve coinler özelinde bu piyasada çok fazla spekülatif hareketler var. Herkes spekülatör. Adamın üç yüz bin takipçisi var. Topluyor coin'i, bir patlatıyor, ben diyor şu coin'i aldım diyor. Şu fiyattan satmayı düşünüyorum diyor. Oo, yüzde elli yapıyor coin bir anda. Niye? üç yüz bin kişinin elli bin alsa hayırlı işler abi, oldu bitti işte. E dediği fiyata da gelmeden pat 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 milletin kafasına veriyor, geçiyor. Çok kolay işler. Hakikaten Twitter'da Twitter'da bu şekilde hareket eden çok kişi var. Bakıyorum ben, yani bunu hakikaten yapıyorlar. Adamların o Twitter'da takipçi yapmasının bilmem neyin de amacı zaten bu. Spekülasyon yaratmak. Yani en son Avax Coin'de gördük bunu. Bir beyefendi, kendisini ekonomi gazetecisi ilan eden beyefendi, yetmiş sentten bir dolardan topladığı AVAX'ları o kadar çok YouTube programlarında, şurada burada işte katıldığı televizyon kanallarında bahsetti ki, işte orada da spikerler de tabii ki bu konuda yardımcı oluyorlar. Her programında bu adama AVAX Coin'i soruyorlar. Bu da diyor ki işte Türk girişimci bilmem ne şu bu. Oradan işte Amerika'dan coin'in sahibi veyahut da yaratıcısı ortaya çıkıyor. İşte o bazı programlar yapıyor. Ne oldu? kırk dolardan millete kilitlediler coin'leri, AVAX'ları. Hala kırk, kırk dolarlara gelecek. E gelir mi? Gelir tabii ki. Ama işte kırk dolardan atıp alıp on beş dolarlara düştüğünde satmayan insanlar ve ekleyen insanlar kâr eder. Ama beş aydır mahvettiler insanları. Bu tür spekülasyonlara da gelmeyelim arkadaşlar. Yani bir coin bir dolardan otuz dolara geldiyse, altcoin otuz x yaptıysa bu bir otuz x daha yapabilir ama çok nadir olur. Ve beklemen lazım onu. E sen ne yapacaksın? Ucuz olanı bulacaksın. Peki ben nasıl para kazanıyorum? Şöyle para kazanıyorum arkadaşlar. Twitter'da şurada burada bakıyorum. İnsanların düşüncelerine bakıyorum. İnsanlarla konuşuyorum. <clears throat> Ne zaman piyasa yükselecek, şöyle böyle olacak diyorlarsa <clears throat> elimdekilerin çoğunluğunu satıyorum arkadaşlar. <clears throat> Çünkü piyasa insanların öngörülerinin aksine hareket ediyor devamlı olarak. Elimdekilerin çoğunu satıyorum. Ne zaman piyasa düşüyor, ah kaybolduk, vah mahvolduk falan diyorsa insanlar, o zaman da toplamaya başlıyorum. Yani burada da piyasayı koklamak deniliyor. İşte kripto para piyasalarında kazanan insanlar yüzde yüzün sadece yüzde beşi. O yüzde beşin içinde olmak lazım. yüzde beşte para kaybetmeyen insanlar ama yüzde doksanı kaybeden insanlar. O nedenle o yüzde beşin içinde olmak lazım. Aklı selim hareket etmek lazım. Evet, çok büyük hayaller kurarak hepimiz para yatırıyoruz kripto para piyasalarına. Yoksa giderdik, niye biz coinlerle uğraşacağız? Altın alırdık, dolar alırdık.
Ama hakikaten büyük varlıklar elde etmek için bu işleri yapıyoruz. İşte pirince giderken de bulgurdan olmamak lazım. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ne zaman ki insanlar diyorlarsa piyasa şöyle olacak, böyle olacak, bilmem ne olacak, kaçın arkadaşlar. Satın kaçın. Bir miktarını satın kaçın. Düştüğü yerden aşağıdan geri toplayın. Benim size verebileceğim yatırım tavsiyesi, hiç kimseyi umursamayın. Sadece kendiniz olun ve kendiniz değerlendirin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Piyasa çalkantılı evet ama çok büyük bir şeyler yok, hacimler yok. Düşüş bekliyor muyum? Evet, düşüş olabilir biraz daha ama sonrasında dediğim gibi uzun vadede büyük yükselişler bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize hayırlı, bol bereketli kazançlar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.